Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti dizisinde yeni bölümde bizleri heyecanlı ve aksiyon dolu sahneler bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Nursema cephesinde ilginç olaylar gerçekleşiyor. Ertuğrul Bey'in kızını kurtarmak için gittiği otelde İbrahim'le karşı karşıya kalan Nursema'yı Ertuğrul Bey kurtardığını ve İbrahim'e de büyük bir ders verdiğini fragmanda görüyoruz arkadaşlar. Öte yandan yeni bölümde en çok dikkat çeken detaylardan birisi ise Ömer'in Kıvılcım ile imtihanı. Kıvılcım'ın canlı yayında çalışıp meşhur olmasını istemeyen Ömer bakalım Kıvılcım'dan nasıl bir tepki görecek. Yeni bölümde bizleri heyecanlı sahneler bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Nursema evi terk edecek mi? Umut adeta Apo'ya res çekti. Bundan sonra bakalım neler olacak. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar Umut'la Nursema evlerine geri dönecek ama Umut ve Nursema arasında çatırdamalar devam edecek arkadaşlar. Daha da zor günler Nursema'yı bekliyor diyebiliriz. Babasının evine de bir daha dönme ihtimali de bitti diyebiliriz. Bakalım neler yapacak yeni bölümde heyecanlı sahneler bizleri bekliyor arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti dizisine ait detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.